E, maket gemiler, e, bu da programımızın son haberi. Trabzon'da yaşayan Boğaçhan Göktaş Şatıroğlu. Çocukluğunda bir hayali varmış. Keşke hepimiz hayallerimizin peşinden gidebilsek.
Çocukluk oyuncağı ekmek kapısı oldu. Trabzon'da yaşayan Boğaçhan Gökhan Şatıroğlu'nun hayatını hediye edilen bir oyuncak değiştirdi.
Dayım küçükken deniz kıyısında yüzdürmem için bana e, kütükten bir tane tekne yapmıştı. Çok severdim. En iyi oyuncağım oydu.
O oyuncağa duyduğu aşkla çocuk yaşta başladı ahşaba hayat vermeye.
Küçük ağaç parçalarını toplayıp eve giderdim. Evde dayımın yaptığı bu tekneyi ben de yapmaya çalışırdım.
Yıllar geçti, hobisi işe dönüştü. Kendisine kurduğu kırk metrekarelik bu atölye geçim kaynağı oldu. Sipariş üzerine kişiye özel olarak yaptığı maket ve teknelere ilgi büyük. Tanesi bin ila altmış bin lira arasında alıcı buluyor.
Aldığım siparişe göre tekneleri yapıyorum. Yavuz Savaş gemisini yaptım. Atatürk'ün yatını yaptım. Titanic'i yaptım. Birçok ülkenin hemen hemen ünlü olan bütün teknelerini yaptım.